Merhaba arkadaşlar. E, bugünkü dersimizde sizlere Vray penceresindeki e, ayarlardan, yani e, render ayarlardan, yani normal ayarlar ve yüksek ayarlar nasıl alınır onu göstermek istiyorum. Birçok kullanıcı e, arkadaşımız e, normal ayarlardan, e, yani standart ayarlardan, default ayarlardan render aldığı için e, render süresi uzun sürüyor. Bu uzun sürme Vray'deki normal, normal ayarların biraz daha e, yüksek seviyelerde gelmesinden dolayı. Yani siz bir render butonuna bastığınızda e, gelecek render görüntüsü normal ayarların biraz daha üstünde geliyor ayarlar. O yüzden e, sahne üzerindeki bekleme süreniz biraz artıyor. Ben burada size bir resimle örnek vermek istiyorum. Mesela daha önce aldığım renderlardan. Bu aldığım e, render görüntüsü standart ayarlar ile bir dakika sekiz saniye sürdü. Yani burada duvarlarda bump yok, duvarda parlama yok, camlarda yansıma yok. Sadece bir görüntü. Bunlarla birlikte bir dakika sekiz saniye sürdü bu render süresi. Bu render süresinin sürmesi default, yani ilk Vray'i açtığınızda gelen ayarların default ayarları olması. Ee, bunu en düşük ayarlara çektiğimde otuz dört saniye gibi bir süre oluşuyor. Yani e, standart ayarlarda bir dakikayken e, normal düşük ayarlarda otuz dört saniye. Yani neredeyse yarı yarıya bir fark var. Ee, tabii buradaki olayda e, resimdeki kalitenin de değiştiğini görebilirsiniz. Mesela şu koltuk kısımlara bakarsanız kalitenin düşük olduğunu, köşelerin keskin olduğunu, gölgelerin biraz daha mat olduğunu görebilirsiniz. İleri sardığımda yani standart ayarlarda daha yumuşak bir görüntü var. Tabii biz bu düşük ayarları niye alıyoruz? Düşük ayarları almamızın sebebi e, sahnenin genel ışık dağılımını görmek için. Yani burada bizim için kalite önemli değil. Burada sahnenin genel ışık dağılımı nasıl onu görmek istiyoruz. Yani burada işte materyal parlaması, işte e, koltuğun çizimi değil, ışığın düşüş şekli işte e, ve sahneye yeterli ışık geliyor mu gelmiyor mu onu kontrol etmek. Vray'deki asıl amaç budur. Tabii bunu üst yüksek ayarlara çektiğimizde bir sonraki resimde finalde iki dakika dokuz saniye sürmüş. Yani siz e, normal standart ayarlarda bir dakika sekiz saniye beklerseniz tabii yansıması, bump'ı, displacement'ı ve camlardaki yansımayla beraber tabii bu normal bir sahnede e, daha fazla süreler bulacaktır. Yani belki bir saat, belki iki saat. E, düşük ayarlarda render alıp e, o render'a göre ışık dağılımını yapabilirsiniz. Mesela eğer bu sahnede düşük ayarlarda ışık yetmiyorsa işte tavandan bir ışık veya camdan bir ışık koyabilirsiniz. E, bu şekilde bir render denemesi yapabilirsiniz. Tabii düşük ayarlar çekmek ne demek? Onu gösterelim hemen. Şimdi e, default ayarlar bunlardı. Ve ilk, Vray'i ilk açtığınızda karşınıza default ayarlar geliyor. Şimdi tabi buradaki ayarların e, ne olduğunu anlatmak çok uzun sürer. Sadece ben neyi kısıp neyi çoğaltacağınızı söyleyeceğim burada. Şimdi Global Switch penceresinde hiçbir şey yapmıyorsunuz. Sistem penceresinde de öyle. Kamera penceresinde de yine bir şey yok. Ee, Environment'ta bir şey yok. Burada yine. Ee, eğer kapalı bir mekansa G I ve B G Color'da kapatabilirsiniz. Eğer e, dört tarafı kutu, kutu ve ışık almayan bir mekandaysa e, bunları kapatabilirsiniz veya açık kalsın, fark etmez. Image Sampler'da Maximum Subdivision diye bir olay var. E, bu tabi ışık dağılımını gösteren bir olay. Işığın sıçramasını. Bunu dörde kadar indirebilirsiniz. Yani dört olabilir veya iki. E, hıza göre değişir. dört olsun. Burada anti-aliasing filter var. Bu anti-aliasing filter işte köşeleri yumuşatma, e, dokuları yumuşatma gibi bazı özelliklere sahip bu filter. Bunu kapatabilirsiniz. Bunun tikini kaldırabilirsiniz. Yani bizim buradaki amacımız sahne içerisindeki ilk baştaki ışığı görmek. Işığın dağılımını görmek. O yüzden şu an için bizim için kalite önemli değil. Bunu kapatabilirim hızlı bir ayar için. E, D M C Sampler'dan yine bunu dörde indirebilirim. Şu gördüğünüz minimum sample değerini. E, Color Mapping kısmında hiçbir şey yapmıyorum. Kanal, kanal kısmında bir şey yapmıyorum. Output kısmında sekiz yüz altı yüz veya daha hızlı istiyorsanız altı yüz kırka dört yüz seksen olabilir. Benim aldığım render görüntüleri bunlar. sekiz yüz altı yüz. Ee, güzel bir görüntü için sekiz yüz altı yüz ideal veya altı yüz kırka sekiz yüz, dört yüz seksen veya daha da düşürebilirsiniz bunu. Ee, Indirect Illumination kısmında e, burada yapacağımız bir şey yok. Yine aynı şekilde. Irradiance Map kısmında şunu eksi üçe eksi iki değerine getirip şunu da otuz gibi bir rakama düşürebiliriz. yirmi de olur. otuz olsa daha iyi olur. otuza yirmi indiririz ve daha sonra Light Gauge kısmında şunu iki yüzlere kadar indirebiliriz. Bu bizim yani minimum ayarlarımız bunlar. Tabi ayarlar iyice düşürülebilir. Aslında farklı ayarlar var burada ama gerek yok. Ee, bu ana e, kasıcı yani sahneyi render süresini uzatan ayarlar bunlar. Bunları düşürdüğümüzde e, renderımızın daha hızlı olacak. Tabi kalite çok düşük olacak yani görüntü. Yani çok kaliteli bir görüntü beklemeyin. Buradaki sadece ışık dağılımını görmek için. Eğer siz dolu bir sahnede normal ayarlarda e, render alırsanız çok beklersiniz. O yüzden fazla beklemeye gerek yok. Tabi render sırasında e, şöyle bir şey var. Render sırasında e, bir de karesel render olayı vardır. Yani sahnenin tamamını değil de sadece belli bir kısmını alıp o sahne hakkında bir gözlem yapmanız gerekiyor. E, tabi bu sahneyi aldınız ve farklı çizimlerde kullanmak istiyorsunuz. Hemen şuradan Save kısmına basıp e, şuradan işte en düşük ayar olarak kaydedebilirsiniz. Veya ayarları en yüksek maksimum düzeye getirmek istiyorsunuz. Yani artık son vuruş yapmak istiyorsunuz. Tabi bunlar için de e, sondan başa doğru gidersem Light Change mesela bin iki yüzden bin sekiz yüzlere kadar gidebilir. bin sekiz yüz üzeri pek bir anlam ifade etmiyor. bin sekiz yüz yapabilirsiniz. E, Subdivision olayını en kaliteli bir render için. Irradiance Map sahnenin çözünürlüğüne göre değişir bu. E, burada e, eksi dörde eksi birlik bir rakam kullanabilirsiniz. Sahnenin tabi çözünürlüğüne farklı olarak. Burada bu e, altmış olabilir. Maksimum seksen olabilir. E, eğer son aşamaya gelip son render yapıyorsanız altmış yapabilirsiniz. Indirect Illumination kısmındaki Ambient Occlusion on kısmını açabilirsiniz. Bu e, çizgisel hatların daha belirgin olmasını sağlıyor bu kısım. Tabi bunun radius ve subdivision ve amount değerleri var. İnternetten bunu araştırabilirsiniz bu kısmı. Output kısmı artık size kalıyor. Artık kaç çözünürlükte istiyorsanız iki bin kırk sekize bin altı yüz veya daha fazla çözünürlükleri buraya verebilirsiniz. Ee, Color Mapping kısmında bir şey yok. D M C Sampler kısmında şunları kapatalım. Buranın noise threshold değerini e, sıfır nokta sıfır sıfır bir değeri e, çok sıkı bir değerdir. Yani çok kasıcı bir değerdir. Eğer buraya sıfır nokta sıfır sıfır bir verdiğiniz anda artık bu sahnenin e, saatlerce render süresinde kalacağını e, düşünebilirsiniz. Minimum sample kısmını on iki, en maksimum on altıya getirebilirsiniz. Image Sampler'da da aynı şekilde sıfır nokta sıfır bir. E, Anti-aliasing filtre açıyorsunuz. Buradan maksimum subdivision değerinde on iki yapın. Environment'ta bir şey yok. Diğer menülerde bir şey yok. Yine e, aynı şekilde değerleri artırarak maksimum düzeyde bir render e, ayarı yapmış olduk. Yalnız bu ayarlar sahnenin geneline göre değişir. Her sahneye göre değişir. Orayı söyleyeyim ben size. E, burada bu ayarları yaptık diye sahnenizde çok yüksek bir şey beklemeyin. Çünkü bu ayarlar sahnedeki ışık dağılımına göre orantılıdır. Yani e, sahnenizdeki materyallerin atanması, ışıkların doğru yerleşimi gibi e, ayarlarla bağlantılıdır. Yalnız ben size burada minimum ve maksimum değerleri verdim. Onlara göre eğer deneme yapacağınız zaman minimum değerlerle maksimum değerleri karşılaştırabilirsiniz. Ee, burada yine aynı şekilde maksimum değerleri kaydedip buradan en yüksek ayar diye kaydedebilirsiniz. Şu ok işaretine bastığınızda default yani başlangıç ayarları dönecektir. Ee, bir de karesel render almaya gösterelim. Yani zaman açısından e, işte sekiz yüz altı yüzlük bir render var diyelim mesela burada. E, render butonuna bastım ve render ediyor. Tabii benim Tabii benim buradaki sahnedeki ışık dağılımı, hani ışık yerleşimi olmadığı için e, mat bir görüntü var. E, bu sahnenizin artık e, dolu olduğunu ve en son aşamada olduğunu düşünün. E, sahnenin hepsini render almanıza gerek yok. Sahnenin hepsini render'da beklettiğiniz zaman çok beklersiniz. Bu işin tekniği şuradaki çaydanlık simgesine basıp sahnenin bir kısmından bir parça almak. Bir parça render almak. Render butonuna tekrar basıyorum. Ve oradaki ışık ve materyal bilgisi hakkında az çok sahnenin geneli olmasa da az çok şu karesel kısımdan bilgi ediniyorum. Buradaki bilgi bana sahnenin ışık dağılımı hakkında genel bir bilgi verecektir. Bu bilgi benim için yeterlidir. İşin tekniği böyle. Yani bu şekilde e, öğrendiğiniz şekil, bu şekilde öğrenirseniz e, zamandan çok çok kazanırsınız. Öyle söyleyeyim ben size. E, diğer derslerimizde gene Vray ile ilgili e, bilgiler vereceğiz. Evren Hoca'nın da C D'si devam ediyor. E, Vray konusunda artık dolu dolu e, bir bilgiye sahip olacağınızı düşünüyorum ben. Bu ders bu kadar. Diğer dersimizde görüşmek üzere.